Evet, merhabalar herkese. Burada bir yorum gelmişti. Onunla ilgili bir video olacak. Ara video diyebiliriz. Kısa olacak. Modlar e, gösterilmesi istenmiş. Öncelikle bu şekilde bile gösterebiliyorum aslında şu an isimlerini. İçine bir girelim. Nasıl kurulduğunu falan bir gösterelim ama. Şimdi burası mod tarayıcı ama ilk e, menüden böyle tıkladığınızda sizde listelenmeyebilir ya da ilk kez subscribe dediğiniz zaman sizde böyle listelenmeyebilir. Burada mail ile oturum açmalısınız. Burada logout yazıyor. Yani oyun içinde tekrar bir oturum açıyorsunuz. Çünkü burası bir site aslında. Yani web sitesinde geziyorsunuz aslında siz şu an. Sadece arayüzü oyunla tanımlanmış. Ee, sitenin ismi de mod nokta i o diye yazılıyor. Tamamen güvenilir. Güvenilir olması zaten Ubisoft Store'un içinde, oyunun içinde böyle göremeyiz. Mesela gelmesi için, kullanmak için ne yapıyoruz? Şuradan bir tane mod bakalım. Yani tekrar disable ederiz biz bunu. Mesela şu ne bilmiyorum ama hani subscribe dedim ya bunu. Bu şimdi bende oldu. My Collection'a geliyorum ardından. Buraya gelmiş oluyor aktif olarak. Şimdi hiçbir şey yapmama gerek yok. Ben burada geri dön dediğim zaman arka planda e, işlemleri yapıyor şu an. Dosyaları falan atıyor, indiriyor. Yani bunu manuel olarak yapınca e, oyunun kendi dosyasına biz elle falan sürüklüyormuşuz. Hiç öyle yapmamıza gerek yok. Şu an oldu bile mesela. Buradan işte yeni oyun falan desek şöyle. Heh. Burada açık veya kapalı olmasını şöyle seçebiliyoruz. Tikliyken kullanacağız demektir. Değilken yok. Şunu en son yapmıştık mesela. Bunu kapattık diyelim. Benim kullandıklarım zaten bunlar. Tekrar bir dönelim şimdi. Benim kullandıklarımı gösterelim. Şunu e, deaktif diyelim. Unsubscribe diyelim bir de. Heh. Şunu mesela denemiştim. E, kıtalar arası transfer kısaltmaya yarıyormuş sözde ama çalışmadı. O yüzden onu hiç kullanmadım. Şu çalışıyor. E, yükleme rampasını iki katına çıkartıyor. Yani biz iki kere yükseltince fullenmiş oluyordu burası. Şu depolar falan koyuyoruz ya yolun üstüne, binaların yanına vesaire. Onun işine yarıyor. Ama biz bunu kullanmadık. Tek tek kendimiz yaptık. Ondan sonra gemi kapasitesi. Bunu sonradan açmıştık. Bu elli malzeme taşıyorsa yüz malzeme taşımasına yarıyor bu ship capacity dediği. Bunu kullanmanızı öneririm.
Ardından benim kullandıklarımdan, bak burada mesela chat menü falan bile var oyunun kendi içinde. Hani denemek isteyenler ileride ne oluyormuş vesaire diye koymuş adamlar bunu. Ve bir kere baktım, çok içime sinmedi. Zaten binasını yapıyorsun ama atıyorum ihtiyacını falan bu sefer karşılaman gerekiyor. Olan sana oluyor. Bina bakım ücreti ödüyorsun. Hem de paran eksiliyor bir yandan. Öyle olumsuz bir yanı vardı yani. Ardından şu çalışıyor mesela, bunu hep kullanacağım diyordum. Bu videoya nasip oldu. Sürekli unutuyordum. Şimdi bir modlarla <laughs> alakalı yorum gelince bunu aktif ettirdim. Bu Docklands var ya, biz takas yapıyoruz. Kaptan Tobira diye birisi geliyor. Biz işte atıyorum ben odun veriyorum, içecek alıyorum. İşte odun veriyorum, kömür alıyorum vesaire. Bunun takasını yaptığımız kişi videolardaki. O normalde yirmi dakikada bekleme süresi var. Onu beşe indiriyor ve bu çalışıyor. Hani takas bir anlık aklımıza gelen ve çok fazla takas yuvası olduğunu düşünürsek, hepsini de hadi şunu da doldurayım dersek zaten beş dakika bile yetmeyebiliyor yani, öyle söyleyeyim. O yüzden bu ideal yani. Bir şey unutursanız, yetişemezseniz vesaire takas edebilirsiniz. Öte yandan takası genellikle işte dünya fuarına malzeme sağlamakta falan, öbür dünyadaki şeyleri elimizdekiyle takas ederek elde etmekte olduğu için bu önemli. beş dakika ideal. Hani yirmi dakika beklemekte saçma gelebilir yani. Sonuçta D L C'ye siz para ödüyorsunuz. yirmi dakikada beklemeyeyim diyebilirsiniz. Ama tabii sadece tek olayı takas değil Dockland'in, biliyorsunuz. İşte deposu, rıhtımı bilmem nesi gayet modern ve çekicilik veriyor, e, adanıza. Şimdi Building Effect. Bunu tam hatırlamıyorum. Ha şu. Bu e, markettir, kilisedir, bilmem nedir. Bu bütün yolları kapsıyor yani. Bütün yollarla bağlantısı vardır demektir. O işe yarıyor. Hani onların hepsi fotoğrafta da bir yerde, evlerin hepsi bir tarafta gördüğünüz gibi. Normalde oyunun kurgusuna göre hepsinin belli bir kapsama alanı var. O kapsama alanlarını şehirdeki nüfusa etki ettirmeniz gerekiyor. Yoksa yararlanamıyorlar. O da mutluluğuna ya da getirisine falan engel oluyor. Ama yüzde doksan dokuz bile olsa o, o bir mutluluğu alamamanız ve o son paraları alamamanız, son paralar dediğim şu, atıyorum E, yüzde yüz olunca tam erişim sağladığında ya da doksan coin veriyor size. Ama yüzde doksan dokuz erişim sağladığında seksen beş falan oluyor mesela. Çok saçma geliyordu bana. Bunu da gördüm. Güzel oldu. Sadece full bina gibi görünüyor. Onu da e, isteyen tabi kozmetik sınıfından falan güncelleyebiliyor. Bir diğer kullandığım mod Bigger Harbor. Bu e, sahilin genişliğini artırıyor. Mesela açalım resmi. Normalde bu kadar değil, belki yarısı kadardır bu gri arka planlı yer. Gri arka planlı yere biz binalar kurur. İşte balıkçı, güherçiledir, inci toplama vesaire. O yüzden bu da önemli. Neden? E çünkü bakın burada benim e, adanın eni kumsal tarafına sadece işlem yapabiliyorum. Bu uçurumlara bir şey yapamıyorum. O yüzden bu eni küçük olduğu için e, ben de bunu boydan artırmam lazım kullanabilmem için. Hani rahat etmem için daha doğrusu. Çünkü öyle adalar var ki ihtiyacınız olan şey orada. Mesela ben şu hayvan yetiştirici var ya, şu kürk. Onu başka adadan yapıyorum. E, onu yapıyorum ama e, bir sürü belki ticaret gemisi rotası çizeceğim. Gemiler tek buradan alışveriş yaparsa sıraya girecek. E ben o yüzden yükleme rıhtımı falan yapacağım buraya. E, öte yandan balık yetiştireceğim ki halk karnını doyursun vesaire. Böyle şeyler olduğu için genişlik önemli. Bayağı işinize yarar. Özellikle Dockland'de falan full doluyor yani sahil. Benim başkenti görüyorsunuzdur. Ardından en beğendiğim, yani oyunu kurtaran bir mod. Bu şu çemberde gördüğünüz bütün bitki yetiştiriciliğini, tahıl bilmem ne artık ne, ne derseniz ismine, hepsini altı kareye indiriyor. Yani siz altı karede yapıyorsunuz şöyle. Normalde şu buğday var ya mesela en az yetmiş iki falan, bunlar full yer kaplıyor. İsraf yani anlayacağınız. O kadar yetmiyor ki zaten biz bile bir sürü yapıyoruz. İşte verimini falan artırıyoruz. Ona rağmen ancak kurtarıyorum altı kareyken. Ya buraya dönüşüyor. Büyük halini koymamışlar ama büyük halinde oynayan bilir. Ya sadece bitkilere etki etmiyor. Hayvan ağılları için de geçerli. Mesela domuz ağılından beş tane kuruyorduk. Ama bununla birlikte iki tane koyuyoruz, yetiyor. Aynı verimliliği veriyor. Çok daha güzel ve kullanışlı. Sadece deponuzu artırmanız gerekiyor burada. Hepsini bir etrafa topluyorsanız eğer. Ama üç dört taneye kadar da sorun olmaz mesela. Başka neyimiz var?
Hı, bu da bak bunu da öneririm mutlaka. Zaten sembollerden anlaşılıyor ne olduğu. Bunları normalde biz taşıyamıyoruz. Taşıyamıyoruz dediğim madenleri böyle bir arada olmuyor. Dağınık oluyor hepsi böyle. Biz ne yapıyoruz? Kömürü bir tarafta topluyoruz. İşte demiri bir tarafta topluyoruz. Bunun sebebi ne? Mesela biz N P C kullanıyoruz belediye binasında. Diyor ki madenlerde eksi yüzde yüz iş gücü. Yani bu ne demek? Madenlerde kimse çalışmayacak ama sen üretim yapacaksın diyor. İşte verim yüzde yüz diyor. Kim neye etki ediyorsa hem onu sağlayabiliyorsun hem de derli toplu görünüyor. Evin ortasında madenle oynadığım günler vardı benim. Evin yanında falan yani. Şurada ev mev olduğunu düşünün. Ki bazı adalar büyük değil. Biz şimdi yapay zeka ile falan oynuyoruz. dört kişi multiplayer oynadığınızı düşünün. Yani herkes büyük adaya gitmek isteyecek tabii ki. Büyük adaya çökmek isteyecek. E küçükle falan oynarsan bunlar ciddi bir problem oluyor bu bütün gördüğünüz modlar. Ondan dolayı bunu da kullanmanız iyi olur. Benim başka kullandığım var mı? altı tane zaten daha yoktu sanırım. Yani şu çalışmıyordu mesela, bunu da denemiştik. Bu Kraliçe Adası var ya benim başkentim olan. Oradaki gibi yapıyordu adaları. İki tane daha şu kenarlara fotoğraftaki gibi ama çalışmamıştı diye hatırlıyorum. Yani genel olarak size lazım olabilecek ya da işte şu olsa keşke dediğiniz şey belki vardır bile. Şu an yedi yüz otuz beş mod var. Hepsine tek tek bakmak mümkün değil. Yani böyle İngilizce çağrışım yaptıracak şeyler yaparsanız mesela çıkabilir karşınıza. Mesela biz yazalım bir şeyler. E, ship diyelim. Random salladım şu an gemiyle alakalı. kırk yedi tane filtreleniyor. Hani onları bu şekilde kullanabilirsiniz. Ne işe yaradığını falan yazıyor. Large cargo ship diyor mesela. Bir anda büyüdü bu. altı slottan sekize çıkıyormuş mesela. Hani isteyen bunu kullanabilir. Benim amacım hani çok da oyun dokusunu bozmamamdan dolayı oluyor. Yoksa full mod çekseydim oyunun belki bir yarısı kadar daha ilerlemiş olabilirdim. Yani bir sürü mod var. Dediğiniz gibi hepsine böyle bakacaksınız. Ya da e, Reddit'ten falan en popüler olanlarına bakacaksınız. Bu şekilde istediğinizi kuracaksınız. Yine istediğiniz şekilde e, söyleyebilirsiniz. Hani şurayı anlamadım vesaire, daha detaylı anlatır mısın diye. O zaman da farklı bir video ile karşınıza gelirim zaten. Şimdilik görüşürüz.